Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere sadece bir tane bezeden yapmış olduğum kat kat yumuşacık, dokusu, lezzeti harika bir çörek tarifini paylaşmak istiyorum. İster çörek deyin, ister börek deyin ama lezzeti ve dokusu inanın müthişti. Ve yapımı da o kadar kolay ki izlediğinizde şaşıracaksınız. Hemen sizlerle bu güzel tarifi paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 paket yaş maya, 2 yemek kaşığı toz şekeri alıyorum. Maya ve şeker eriyene dek güzelce karıştırıyorum. Mayayı buzluğa atmıştım. Çıkarınca böyle hafif yumuşak bir dokuya sahip oldu. O yüzden öyle görünüyor. 1 çay bardağı sıvı yağını da ekledikten sonra kontrollü olarak un ilavesine geçiyorum. 1 tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum. Hafiften ele yapışan yumuşak dokuda bir hamur olması gerekiyor. Bu tarifte kullandığım su bardağı ölçüsü klasik 200 ml. Ben toplamda 5 su bardağı un kullandım. Bakın böyle hafiften ele yapışan yumuşak pürüzsüz bir dokuda hamur olması gerekiyor. Hamuru toparlamak için şöyle 1-2 çay kaşığı kadar sıvı yağ damlattım. Her tarafına sürdüm, ağzını kapatıp 40-45 dakika dinlendiriyorum. Dinlenmiş olan hamuru artık alıyorum. Açacağım masanın üzerine yine birazcık sıvı yağ damlattım. Hamuru hiç farklı bezelere bölmeden direkt açma işlemine geçiyorum. Söylediğim gibi videonun da başında sadece bir tane bezeden yaptım ve kat kat oldu. Bu hamurun en büyük püf noktası biraz yumuşak olması. Böyle poğaça açma hamuru gibi değil de bir tık daha yumuşak, hafiften ele yapışması. Büyük boy fırın tepsisinden 1-2 tık daha büyük olacak kadar açıyorum. Bu kadar yeterli benim için. 100 gram eritmiş olduğum tereyağından hamurun yüzeyine bolca döküyorum. Tereyağı yerine margarin de tercih edebilirsiniz veya tereyağı ile sıvı yağını da karıştırabilirsiniz yarı yarıya oranla. Ama sadece sıvı yağ kullanmanızı tavsiye etmem kesinlikle. Çünkü yağın hamurun içerisinde donması gerekiyor. Biliyorsunuz ki sıvı yağın donma özelliği yok.
Elim ile yağı hamurun her tarafına iyice sürdüm. Burası da önemli, yine güzel bir dokuya sahip olması için çöreğimizin yağlama işlemi de önemli. Bolca güzelce yağlıyoruz her tarafını. Daha sonrasında videoda gördüğünüz şekilde katlama işlemini yapıyorum. Bu katlama işlemi sayesinde de piştiğinde kat kat görünecek. Yine bu katı da bolca yağlıyorum. Her katman böyle bolca güzelce yağlı olmalı. Tekrar katlama işlemine devam ediyorum. Yine bu katmanı da kalan yağ ile yağlıyorum. Diğer baş kısmını da üzerine kapatıp böyle kare şeklini veriyorum. Sağını solunu iyice düzeltiyorum hamurun. Üzerine bir poşet kapatıp bir 10-15 dakika yağın donması için bekliyorum. Hamuru kesinlikle yağ çabuk donsun diye dolaba atmayın. Hamur soğumasın. Yaklaşık 15 dakika kadar dinlendirdiğim hamuru yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum ve tepsinin boyutunda hamuru açıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz pofur pofur yumuşacık oldu. Malzeme listesini yazılı olarak da videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Dileyen oradan da yazılı olarak bakabilir. Tepsinin boyutunda hamuru açtıktan sonra üzerine bir tane yumurtanın sarısını ve bir yemek kaşığı kadar sıvı yağını alıyorum. Yumurta sarısı ve yağı hamurun tüm yüzeyine güzelce sürüyorum. İsterseniz tüm bu aşamalara kadar hazırlayıp yumurta sarısını sürmeden güzelce kapatıp buzluğa atıp sabah hemen hazırca pişirebilirsiniz. Daha sonrasında parmak uçlarımla böyle şekil veriyorum. İsterseniz çatal ile de yapabilirsiniz aynı işlemi. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Kanalımda daha bir sürü hamur işi tarifleri bulunmaktadır. Kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan dilediğiniz videoyu inceleyebilirsiniz. 180 derecelik ısınmış fırına gönderiyorum. Güzelce kızardıktan sonra fırından alıyorum. Hemen dilimleyip sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum.
Hemen bir dilim alayım. Yakından sizlere hem bölüp hem de katmanlarını göstermiş olayım. Katmanlarını gördüğünüz çöreğimizin sadece bir tane bezeden böyle kat kat ve de yumuşacık bir çörek veya börek de diyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Sizlerin de görmüş olduğu gibi hem az malzemeli hem de yapım aşaması çok çok pratik. Bu güzel tarifi mutlaka bir deneyin derim. Favoriniz olacağına eminim. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Bu arada aklınıza takılan bir kısım veya soru varsa yorum kısmında bana belirtebilirsiniz. Oradan mümkün olduğunca herkese dönmeye çalışıyorum. Farklı görüş veya önerileriniz varsa yine onları da yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevdiklerinizle mutlu, sağlıklı bir gün geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.